İngilizceye çevireceğimiz cümlemiz onların evi parkın yanında. Kelimelerimize bakalım. Onların derken arkadaşlar İngilizce'de their ifadesini kullanırız. Ev, house ve their house onların evi oldu. İngilizce'de onların, senin, onun gibi ifadeleri içeren iyelik sıfatları konulu uzun format videomuz YouTube kanalımızda yayında. Dileyen arkadaşlar oraya göz atabilirler. Şimdi cümlemize devam edelim. Park, park. Şimdi parkın yanında dediğine göre arkadaşlar o zaman bu bilinen bir parktır. O yüzden the park deriz ve yanında. Yanında dediği için near ifadesini kullanırız. Eğer bitişiğinde yanında demek istiyorsa arkadaşlar next to ifadesini kullanırdık ama bu cümle için near kullanacağız. Şimdi gelelim cümlemizin öznesine. Onların evi parkın yanında dediğine göre onların evi ifadesi bizim öznemiz olacak. Ve bu da it öznesine denk geldiği için. Neden? Çünkü cansız tekil bir varlıktan bahsediyoruz. Is yardımcı fiilini alacak. Their house is. Neden peki is kullandık arkadaşlar? Çünkü hareketli herhangi bir eylem yok ve o yüzden bu bir isim cümlesidir. Their house is near the park. İşte bu kadar. Their house is near the park. Onların evi parkın yanında dedik. Şimdi sıra sizde. Onun arabası çok hızlı, sınıfınız çok büyük. Cümlelerin çevirilerini yorumlarda bekliyorum.